Ayda bütün silahlar mı var?
Team match, let's go.
Nereye gidiyor?
Ahmet abi yine aynı taktik değil mi? Sakin kalıyor.
Şeye gidiyorum.
The base will be activated in 5 seconds.
B'ye geldim.
Please get ready. Base B has been activated. The blue team has occupied base B.
Tut bey, tut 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 tut. P, A kapısı ve hangar bölümündeyim.
Tut bakayım onu.
Tamam, ben şurayı aldım.
Arka geldi.
Sen al burayı.
Ay vuramadım.
Ay, kaç kişi aldım?
Sokma sokma içeri.
Ay, tamam vurdun sen. Vallahi kaçıyordum az daha içeri.
Cover me! A weapon crate has been activated.
Giriyor giriyor. Araba tarafı, kırmızı araba. Çok güzel keş abi. Vur abi.
Ay çok
Öldü o. Sağa vuramadım sağda.
ya.
Ahmet abi darla oradan.
Yukarıdan geliyor birisi. Haberiniz olsun.
Alıyorlar alıyorlar.
3 kişi girdiler, 3 kişi.
Lan ateş etmiyor benim. Ateş etmiyor lan silahım.
Kill!
Durmayın, tut tut durmayın. El bombası varsa.
Şey pingin var senin. Keş.
Target down!
Benim pingim var ya.
Atladı. Aynen.
Oo çok
Clear!
bayağı pingim var hem de.
Ben Groz'a alacaktım da Groza çekmemişim. Mermi değişiyor.
Nice shot! Reloading!
Geliyor.
Tut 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 B'ye koş.
Cover me!
Benim orada.
Expired!
Çok güzel aldık bunu.
Tamam bunlar şey almıyor ya. Bölge almıyor. Siz şey yapın. Buradayım ben merdivende.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Çok güzel, vur vur. Kırmızı.
Arkadan geldi. Keş. Heh, vurdu.
Ya spawn oluyorlar ya orada. 5 saniye var. O yüzden vuramadım.
Hmm.
Ah.
Aa, senin biraz şurada.
Tut bey, tut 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 tut. Verme ellerine.
İçeriye girmeniz lazım.
Aa.
Clear!
Ya.
Bir canı var, bir canı var.
56 saniye.
Ne oldu?
Groza'sına sokayım ya.
Mercy! Cover me!
Groz'u niye almadım ki? Ben unuttum Groz'u almayı. Bomba. Bomba var, gitme gitme.
İçeriği tutun 38 saniye. 72'ye kadar getiremezlerse win'deyiz.
Keşke orada bir bomba atsaydım var ya.
Dead!
Tut tut tut. 27.
Hı?
Koruyorum. 17. 16.
The blue team will capture the base in 10 seconds.
Tut orayı, tut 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 tut. Her şey alan tutuyorlar şu an.
The blue team has taken a base successfully. Base A has been activated.
B'ye mi gidiyoruz?
The red team has occupied base A.
Aa.
Düş bomba. Aga be, bomba düşmüyor.
Son bura.
The blue team has occupied base A.
Sağ geldi, sağ geldi.
Reloading!
İki kişi geliyor arkadan. Giriyorum arkalarından.
Gir gir gir. Desteğe geldim sana. Batu yanındayım.
Aa.
Aa onu
Tutturmayın içeri.
A weapon crate has been activated.
nereye gidiyor?
Abi ben sokacağım ama ya.
Killed!
Tutuyorum içeri şu an. Nasıl tutamadık ya içeriye, biz o kadar bekledik orada.
Target down!
Ben kötüyüm ya. O yüzden pingim var.
No mercy!
Orada bina
Tutuyoruz.
Uzi'ne sokayım. Arka geldi iki kişi.
Reloading!
Aa şey geldi geç.
Target down!
Çok güzel, tut tut.
Tutun. Geliyorum.
Tut, vur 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 vur, sokma içeri.
Clear!
Sol üst, sol üst.
Şey C kapısı.
Sağ sağ sağ.
Tut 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 tut. Vermeyiz.
Lan oğlum.
Vur vur vur.
The blue team is
Giremiyorlar içeri,
Bana niye sıkıyorsun?
leading as domination enters the second half.
giremiyorlar.
Aa ev şeyde. Red House. Yok Black House pardon. B'den atladılar.
No mercy!
Sokmayın içeri, sokmayın.
Girdiler oğlum.
Ya sikeceğim.
Vuramadı.
Az lan canı.
4.57 44.57 bas.
O değil hala arkada.
Ya pusmuş oraya.
Killed!
Girdim girdim girdim. Puan verdirtmiyorum şu an.
Bomba mazot aldı.
Cover me!
Tamam çok güzel atmış.
Abi bu ne? Bu ne?
Pingi var ya orospu çocuğunun.
Sokacağım. Benim de var ama benimki hiçbir işe yaramıyor. Baksana ışınlanıyorum.
Adam bana blok atıyor ya. Tut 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 içeri. 55 5 kat var.
Nice shot! Target down!
Canları az, canları az.
The blue team will capture the base in 10 seconds.
Abi tarafından geliyor.
İçeri gir, içeri gir.
Girdim içeri.
No mercy! Dead!
Tut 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 tut. Amına koydum bu çocukları.
Hı hı. Biz mi kazandık şimdi, ne oluyor?
Benim kilime bak, benim kilime.
Ya Ayşe, ne yapıyorsun?